Yeşil, beyaz, yeşil, beyaz. La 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 la. Konya Spor.
Nasıl geçirdik oğlum be?
Vallahi abi nasıl yendik ama ya?
Of be, gördün mü otuz metreden attı.
Vallahi abi dehşet attık ya.
Beşiktaş diyorlar, Holoşko diyorlar ya.
Öyle böyle değil. Abi öyle işte.
Ne taktik be.
Farkımız farkımız abi farkımız.
Çak çak çak. Oh be.
Millet nerede ya?
Dükkan ne bileyim nerede? Aha geliyor.
Ha, dejenere de geliyor ya.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Ya iyiyiz.
Şu tipe bak ya.
Ne var tipinde, siz kendi tipinize bakın ya.
Lan oğlum bizim dedemiz de böyleydi, dedemizin dedesi de
Ne var lan bizim tipimizde?
Ya bırakın gözünü seveyim ya, çağ dışı kalmışsınız, bırakın ya.
böyleydi.
Ya sen kendine bak ya.
Hangi devirde yaşıyoruz ya?
Sen şu sakalına bak.
Ya sen kendi avanakına bak bir defa be.
Ne var lan aklımda benim ya?
Özenti abi özenti ya.
Ya bırak gözünü seveyim ya.
Kimdi?
Emre Aydın mıdır nedir?
Emre Baydın mı, Gaydın mı, neydi o ya?
Bırak ya.
Abi siz kendinize bakın, bırakın ya.
Allah Allah.
İçinize bakın.
İnce nerede lan?
Gelir birazdan ya, dayak yiyordu atlıyordu ileride.
Sigara parası topluyordu.
Sade kabadayı mı?
He.
He.
Bırak gözünü seveyim.
Gelsin bana da ne yapacaksa. Aha geliyor.
Geliyor.
Kalk lan yerimden! Ben yerimden bırak. Otur şuraya. Bırak lan. Öbür tuvalette diyor, posta koyuyor. Tamam lan.
Ya değer mi ya? Zaten dayak yedi gelmiş atlıyordu.
Ders. Ya bırakın ya kaçalım. Ders mi ya?
Kelin abi kel.
Hangi Ken? Hami'nin mi Saadettin mi?
Yok lan Nuri'nin.
Nuri'nin mi? Lan oğlum on saat derse her sabah mı geliyor derse ya?
Ee abi böyle işte ne yapacaksın ya?
Neyse bakalım ya, iyi ya. Yaptınız mı ödevleri falan?
Ya.
İyi bakalım ya.
Sen parayı topladın mı?
Ben para işi var, unuttum arkadaşlar. Otellerce hadi.
Ne parası oğlum?
Oğlum bizim kelle hediye açtı, düşünmez bu arada.
Ha.
Hocam para da var mı?
Oğlum cep son para nerede o?
Yetmez mi oğlum?
Yetmez, yetmez ya oğlum. Özel hediye bu ya.
O zaman şundan da al.
Şşş.
Ver lan.
Oğlum cimrilik yapma lan. Buyur. Bu ne? Biraz daha ver ya. Vermeyeceğim. Allah Allah, versene.
Al ya.
Bırak ya, sağdan soldan topluyor vermiyor.
Beş dakika yetişebilecek misin?
Abi gidemez. Bu dejenere.
Ben alır mıyım ya?
Sen alırsın alırsın.
Yaparım değil mi?
Yaparsın.
Hadi ben gideyim alayım.
Hadi oğlum hadi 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 hadi.
Hadi bari ben şunu alayım geleyim.
Ders kimin lan? Kendi de gel. Niye gelmedi? Gelir şimdi abi Allah.
Arkada bir vurdum bana ne yaptı?
Yavrum kalk ayağa.
Bu nereden çıktı lan?
Ne yapıyor oğlum?
Oğlum kalk.
Hocam ders
Hocam ders sizin değil ama ya.
Ders benim.
Tamam hocam.
Ders benim.
Hocam ders bana baksanıza.
Kral da benim. Padişah da benim yavrum.
Hocam ders edebiyat ama ya.
Dersin değil ki.
Ne?
Dersin değil.
Ders benim. Otur lan yerine.
Allah çatla
Kızdırmayın beni yavrum. Zaten geceden biraz.
Kafayı kırmış lan bu.
Otur yavrum. Hocam ders benim yavrum. Şimdi benim ders matematik, matematik, matematik.
Akşamdan kalmış şunun haline bak ya.
Konu neydi lan, hatırlayan var mı?
Fonksiyonlar çarpım işlemiydi herhalde.
Ne? Ha. Çarpalım o zaman. Ben tahtaya yazacağım.
Da hocam ders
Hocam.
Ben tahtaya yazacağım, siz de deftere. Tamam mı yavrum?
Tamam hocam.
Oğlum bu adam yine içmiş.
Vallahi abi adam parayı içti geldi ya. Şunun haline bak.
Susun yavrum, döverim bak.
Niye? Abi
Müdür bunu görmüyor mu? Nasıl giriyor okula?
Susun lan! Ellerinizi yavrum.
Ayı lan bu.
Oğuz'a geberdim. Al oğlum.
Hocam anlamadım.
Al.
Hocam anladım hocam tamam. Hocam aman anladım hocam.
Gel gel.
Hocam
Ah! Ah! Vurun lan, vurun. Ah! Geber lan, vurun.
Hocam vur. Vur hocam. Gevşeme vur.
Ne oldu böyle ya?
Hocam yoruldun mu?
Sakalına bak ya şerefsiz.
Vallahi hocam iki haftadır öyle, iki hafta.
Görmüyorlar mı oğlum bunu?
Görmüyorlar hocam ya.
Gebertirim lan seni. Geber lan!
Hocam yapma.
Hocam, Davut hocam,
Oğlum seni!
Hocam sakala bak hocam.
Davut hocam, Davut hocam.
Ne var lan? Ha?
Ders benim olması lazım.
Gel oğlum sen miydin ya?
Programda öyle yazıyor ya.
Ha?
Ders benim. Müdür değiştirmiş programı herhalde.
Kim değiştirmiş lan? Benden habersiz. Kim? Müdür mü? Madem müdür değiştirmiş. Ben de çocuklara çarpma işlemini öğretiyorum. Ya biraz işte çarp, topla derken anca bu kadar düzelttik. Gayrı sen kaldığım yerden devam edersin. Şunun sakalını da unutma ha.
Tamam.
Artık kaldığım yerden devam et.
Tamam.
Seninle de sonra görüşeceğiz.
Peki.
Anlarsın ya.
Yavrum kaldırsana arkadaşım, şunun haline bak. Var mı bir şey?
Yok saçlar bozulmuş. Hocam ben neydim?
Yok, sen otur yerine.
Hocam düşen.
Geç! Oğlum sizin literatürünüzde ayağa kalkmak diye bir şey yok.
Hocam iki kişi ya.
Öğretmeniz kalkın. Otur.
Ben şuraya köşeye geçsem iyi olacak değil mi? Oradan daha net.
Evet arkadaşlar. Gir. Var mı canım bir şeyin?
Hocam sadece burnum biraz büyük herhalde.
Çoktan düzelmiş zaten.
İdare et bakalım.
Zaten yamuktu böyle.
Evet arkadaşlar.
Yoklamayı alıyorum. üç yüz seksen altı Bihruz Muhteşem.
Burada.
iki yüz kırk üç Haşim Kulaç.
Mevcut.
dokuz yüz yetmiş iki Ali Teyyari.
Burada.
altı yüz seksen yedi Avni Yılmaz.
Hemen gelecek hocam.
Hocam arkadaşım işi var biraz sonra gelir.
İçeride kalacak.
Nereye gitti o hayvan lan?
Lavaboya gitti hocam.
Lavaboya mı? Ben ne habersiz nasıl gidiyor lan?
Yok mu?
Oğlum bu çocuk var ya, bu çok aşağılık bir çocuk.
Hocam abartmayın ya. Yok hocam ya.
Hayvan bu lan.
Yok.
Hayvandan daha da aşağı.
Değil hocam, abartmayın.
Ondan daha da aşağı.
Değil hocam ya.
İnsan bile değil. Hayvan bile değil. Evet değil.
Ne hocam bu?
Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Gir.
Ha, gel.
Hocam özür dilerim.
Neredesin lan sen?
Hocam namaz mı eda etmeye gitmiştim de.
Öyle mi?
Evet hocam, Allah kabul etsin.
Aferin oğlum, aferin. Demek namaz kılıyorsun ha?
Evet hocam, Allah'ın kabul etsin.
Ne güzel, ne güzel. Yavrum bu çocuk, bu arkadaşınız var ya.
Evet.
Çok kıymetli bir insan.
Hani hayvandı hocam?
Aa, ayıp oluyor. Nereden çıktı o?
Hayvandan aşağı hocam. Hayvan.
Aa, kes.
Hocam ne diyor bunlar ya?
Hatta neydi biliyor musun?
Öyle bir yok canım.
He?
İtolit desem.
Hocam babamı niye karıştırıyor?
Aa, sus. Kes. Ben seni seviyorum yavrum.
Ben de sizi seviyorum hocam.
Çocuğun geleceği var arkadaşlar. Hep bununla beraber gezin, olur mu? Bu arkadaşınızla beraber olun, bahtiyar olursunuz, tamam mı?
Hocam bırakın sizi.
Hocam ben de bu kadar güzel sözünüzün üzerine size nacizane bir doğum günü hediyesi aldım.
Aferin. Evet. Allah Allah, benim bugün doğum günüm değil.
Olsun hocam, gelmiş geçmiş bütün doğum günlerinizi aldım.
Madem öyle olsun, ne yapalım?
Hocam buyurun.
Ha, ne yazıyor? Biyopsin, saç dökülme, ne bu?
Hocam bu biyopsi.
Ha?
Son yüzyılın en büyük icatlarından. Hocam dökülmeyi yüzde doksan oranında azaltıyor.
Ha?
Şuralar var ya.
Allah.
Tamam hocam. Artı hocam yüzde yetmiş oranında da muhtelif yerlerinizdekileri döküp
Aa.
kıvırcık mıvırcık çıkartıyor. Ama yakışır değil mi?
Yakışır, yakışır vallahi yakışır.
Yakışır. Bak kıvırcık da yakışır. Hocam güle güle kullan.
İyi o zaman. Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam. Geçebilir miyim?
Geçeriz.
Sağ olun hocam.
Bu naçiz ve hediyenizden dolayı çok bahtiyar oldum. Teşekkür ederim. Artık dersimize geçelim değil mi arkadaşlar?